İnsanların sadece sekiz kola sahip canlı olarak bildiği ahtapotların aslında bilinmeyen birçok özelliği vardır. Ahtapotlar sekiz kola sahiptirler. Bu kollar düşmanlarından uzaklaşmalarına ve savaşmalarına yardımcı olabilmektedir. Ahtapotların en ilginç yanlarından biri bu kollardan herhangi birinin koptuğu zaman yerine başka bir tanesinin çıkıp tekrar uzayabilmesidir. Ahtapotların bir diğer ilginç özelliği de kalplerinin üç tane olmasıdır. Evet, bizler tüm canlıların tek kalbi olduğunu düşünürdük fakat öyle değil. Ayrıca ahtapotlar çok yumuşak ve esnek bir vücuda sahiptirler. Bu özellikleriyle çok küçük deliklerden dahi geçebilirler. Ahtapotların en çarpıcı özelliklerinden biri de renk ve derilerini değiştirebilmeleridir. Şüphesiz renk değiştirmek avcılardan kurtulmak için en iyi kamuflaj yöntemlerinden bir tanesidir. Aynı işi bilindiği üzere bukalemunlar da yapmaktadır. Örneğin ahtapotlar çizgili bir ahtapotken aniden benekli bir ahtapota dönüşebilirler. Ahtapotlar manto boşluklarında bulunan solungaçlarıyla solunum yaparlar. Boyları yüz santime kadar çıkabilmektedir. Parlak ve ses çıkaran nesnelere karşı çok meraklıdırlar. Bazı türleri savunma mekanizması olarak mürekkep fışkırtabilir. Ahtapot yumurtasının her biri bir kapsülle muhafaza edilir. Yumurtalar salkım şeklinde bir küme meydana getirir. Dişi ahtapot yumurtaların üzerine kuluçkaya yatar. Açlıktan ölme pahasına yumurtalarını asla terk etmez. Hatta zorda kaldığında bacaklarından birkaçını yiyebilir. Ahtapotların sekiz kolundan her birinde ortalama iki yüz elli vantuz bulunur. Ayrıca gerçekten çok zeki hayvanlar ve gelişmiş bir sinir sistemleri vardır. Mesela bir ahtapot içine koyulduğu bir kavanozun kapağını çevirerek açabiliyor ya da karmaşık labirentlerden kolayca çıkabiliyor. Bilim insanları ahtapotların öğrenme yetisi olduğu konusunda çok güçlü kanıtlara sahip. Dahası pek çok deniz canlısında olmayan kısa süreli hafıza ve uzun süreli hafızaya sahipler. Bazı ahtapotlar korunmak için yanlarında içine girebilecekleri deniz kabukları ya da başka sert cisimler taşıyabiliyor. Ahtapotların vücutlarındaki tek sert doku papağan gagasına benzeyen dişleridir. Ayrıca mavi halkalı ahtapot dünyanın en zehirli hayvanlarından biri. Hatta en zehirli deniz canlısı. Tek bir ısırığı yetişkin bir insanı öldürebilir. Maalesef panzehiri de yok.